Bizler iki farklı beden yürekleri salmıştık. Gerçeği gizleyip hep başka bahara dalmıştık. Şimdi kokunu biraz özlüyor gibiyim fakat seni seçmem sanırım en başından yanlış şık. Ey bir tanem, aşkı gözlerinden almıştım. Hep bir kavga hep bir ses ya düzelir sanmıştık. Ne olur kızma bana benim hatam değil, bizde herkes gibi aşkı karın doyuruyordur sanmıştık. Al nedeni senken bana parlama. Bakınca gördüğüm şey yapmacık bir ağlama. Bunu kutlamam. Acınla mutlulukta neymiş canım? Seni sevmek aynı tapmak gibi putlara. Yanında olamasam da bunu takıp da dinle beni. Önümde buzlu bir cam başımı dayadım bana gelmemeni düşündüm. Dışarıda yağmur hadi gel demeni. Bu gece çık aklımdan be bir kez de germe beni. Düşünmek zor yeniden aynı yarayı kanattığını. Kusura bakma bilmiyordum o gece ne yaptığımı. Birazcık merhamet et. Nereden bilirdim ki kolundaki it yerine başka suratı dağıttığımı. Gül yüzüne doğa vakti çaldı sevgi çanım. Sen de bir bukle sev beni can mutluluktan çalıp. Tek bir an yıkılmadım hep şansımı zorladım da. Kalbimin kırıklarını onarıyorum bir el at canım.